Merhabalar. Ben Onuk'tan Onuk. Bugün sizlerle build battle oynuyoruz. Hypixel'deyiz. Bakalım birazdan oyunumuz başlayacak. 10, 9, 8. Hemen şu oyuna bir giriş yapalım ve yeteneklerimizi, kabiliyetlerimizi gösterelim. Bu oyunda daha iddialıyız diğer oyunların aksine. Evet, temamız. Doğum günü, ayakkabı, magic pembe. Abi bir traktör inşa ettik ya. Ya of. Bu şeyler ne ya? Gözünüzü seveyim, yapmayın. Yapmayın. Yapma. Aa bir dakika, 1.19 bokları var. Oo. Okey. Magic. Tamam abi. Magic. Sihir. Ne yapabiliriz? Sihir. Sihir. Ne yapabiliriz? Sihir. Şapka. Şapka, tavşan. Ama zamanımız yetecek mi ona? Bir dakika. Hemen bir black yazalım. Red yazalım. White yazalım. Tavşanı nasıl yapacağız ya? Evet. Bir dakika, hemen ortayı bulmak lazım. Oğlum bu plot daha mı küçük lan bana göre? Aynen, daha küçük. Hop şöyle 3, şöyle 3. Yok, biraz büyük oldu. Ya aslında olmadı ya. Şöyle yapacağız. Bak evet. 4 dakika, tamam. Çıkalım abi şimdi burayı böyle. Bu siyah çok yanlış gözüküyor gözüme ama bu... Allah Allah. Tamam böyle abi, böyle böyle. Yukarı doğru çıkalım şimdi. Şapka yapacağız. Şapkanın içinden de tavşanı çıkartacağız. Şimdi biraz daha boyut vermemiz lazım bu şapkaya. Bakalım uzunluk ve ağrısında şu kadar düşünüyorum. Evet. Güzel, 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 güzel. Hemen hızlıca şapkayı aslında kömürden yapacaktık. Ay ananı sikeyim. Tamam. Evet. Bu şapka çok uzun sürecek. Bir de tavşan yapacağız buna sözde amına koyayım. O nasıl olacak ya? Aa, oo, şey yapabilirdik esasında. Evet, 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 evet. Yukarı doğru, yukarı doğru beyler. Yukarı doğru hemen, hemen, hemen. Baca oldu amına koyayım ya. Hadi, hadi.
Hadi birader, hadi birader, hadi birader. Tak tak tak. Hop tamam. Biraz şekilsiz şemalsiz bir şeye benzedi. Black, abi Blackstone Slab kullanalım. Aa, ananı sikeyim. Bütün planlar aya düştü, suya düştü. Ne yaptı? Ne kullanacağım ben? Ananı sikeyim. <gasps> Oo, bu hiç iyi olmadı, bu hiç iyi olmadı, bu hiç iyi olmadı. Biz çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Bakalım dur. Tavşanla kurtarmaya çalışacağım da 1.35 tavşanı nasıl yapacağım ben amına koyayım ya. Abi tavşan yalan oldu bence ya. Beyler tavşan yalan oldu. Sopayı yapalım bari. Sopayı yapalım. Time'ı hemen bir setleyelim abi. 9 PM. Okey. Dur havada yapalım bari sopayı. Beyaz, siyah, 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 siyah. Beyaz, siyah. Ah, ben ne yapacağım biliyorum buraya. Partikül. Partikül, partikül, partikül. Ne partikül olsa. Ateş. Yok. Ateş oğlum, ateş nerede? Heh, tamam. Aynen olduğumuz yere. Evet, evet. Evet, evet. Çok sikko bir şey oldu. <laughs> 19 saniye dur. Şöyle ışıklandırabilirsek. Tamam. Tamam. Kötü oldu. Kaybedeceğiz. Bu ne amına koyayım ya? Ben anlamadım bunu ya. Bu kalp mi? Okey, bizim yapmak istediğimiz şey buydu. Okey bu. Tamam, eyvallah. Bir yetenek var.
Poop abi bu ya. Yani bari siyah yapaydım be abim. Ha, bak bu magic. Ha, bak mantar hani. Okey, good bu. Bu good. Bu good. Okey bu abi. Bu ne amına koyayım? Konu dışısın sen birader ya. Birader sen konu dışısın. Evet abi. Abi kulaklarını yap. Evet ya. Ay ananı sikeyim bak. Bu iyi. Bu güzel. Kulaklarını yapacaktık biz. Legendary değil de good good. <laughs> Bu Crowley'e benzemiş amına koyayım. <laughs> Bu epic legendary bu. <laughs> Abi şapkadan çıkıyor da. Okey bu ya. Çok da şey değil. <laughs> Yine bir Crowley. <laughs> Okey. Bu abi bu good abi. Bence bu epic, hadi epic epic. Orospu çocuğu biyoloji ödevi yapmış. DNA amına koyayım bu ya. Poop abi ya maalesef. Evet beyler bakın zamanı koyduk, partikül koyduk, sopasını koyduk. Evet pooplar var. Pooplar çok fazla poop var ya biz. Bu ne amına? Bu elindeki ne abi? Ama poop abi ya kusura bakmayacağım birader de bu olmamış yani. Bu yarrağını yapmış bir de burada. <laughs> Yoksun be abim ya. Yani. Tamam bu eyvallah bu arada. Gayet normal. Gayet normal. Neyse. Gayet normal. Gayet normal.